Sevdiğimiz insanlara onu sevdiğimizi nasıl gösteririz arkadaşlar? Bu anlamda karşımızdaki insana birinci olarak onunla daha çok zaman geçirme isteğinde olduğumuz şeklinde gösteririz. İkinci olarak sevdiğimiz insana sevgimizi, onu daima sahipleneceğimizi, koruyacağımızı ve herhangi bir durumunda bir fikir alışverişinde her zaman ona değerli bir şekilde fikrimizi göstermeyi, beyan edeceğimizi her zaman ona göstererek sevdiğimizi gösteririz. Sevdiğimiz insana, bu kız ya da erkek hiç fark etmez, onu her koşulda yanında olduğunu hissettirerek ve gerçekten ona olan bağlılığımızı her zaman göstererek sevdiğimizi gösteririz. Sevdiğimiz insana arkadaşlar samimi olarak ve gerçekten güzel, eğlenceli bir şekilde birlikte daha çok zaman ve plan yaparak sevdiğimizi gösteririz. Sevdiğimiz insana ayıracak her zaman bir vaktimiz olur. Bazen şöyle, benim vaktim yok ya da şu bu, o an işiniz olabilir, o an müsait olmayabilirsiniz. Ama bir şekilde bu bir sonraki gün ya da iki gün sonrası için plan yapılmayacağı ya da görüşülmeyeceği anlamına gelmez arkadaşlar. Yani eğer ben şu an müsait değilim veya meşgulüm tarzında bir cevap veriyorsanız insanlara, bu şey demek, benim sana ayıracak vaktim yok. Bu şu anlama geliyor, yani ben sana vakit ayıracak kadar değer vermiyorum. Benim yorumum bu şekilde arkadaşlar. Ben sevdiğim insanlara sevgimi bu şekilde göstermeyi tercih ediyorum. Çünkü geçirilen zamanın değeri çok çok önemli. Zaman içinde zaman yaratmak bu devirde gerçekten çok önemli ve hele hele değer verdiğimiz, sevdiğimiz insanları sahiplenip onlarla birlikte daha kaliteli zamanlar geçirdiğimizde emin olun o zaman sizin için daha iyi geçmiş olacak ve bu hayatta her zaman sevdiğimiz insanlarla onlara ne kadar çok değer verirsek aslında kendimize gösterdiğimiz değerin yansımasıdır arkadaşlar bu. Bu çok önemli arkadaşlar. O yüzden sevmekten hiçbir zaman korkmayın, sevmekten hiçbir zaman gocunmayın. Çünkü dünyanın en güzel şeyi sevgidir arkadaşlar. Sevgi insanı güzelleştirir, kalbini de güzelleştirir. Sevgilerimle, saygılarımla.